Merhaba arkadaşlar. Didi'yi bak nereye getirdim. Nereye geldin?
Bugün Hanoi'de tren yolu üzerindeki kafelere geldik.
Ha.
Burası şehrin merkezinde, neredeyse eski şehrin merkezinde bir yer. E, tren yolu geçiyor. Ortadan tren geçiyor. Yanlarda kafeler var. Herkes oturuyor burada, kahvesini, çayını içiyor ve geçen treni seyrediyor. Buranın bir özelliğiymiş. Biz de göreceğiz bakalım. Geldik.
Bakalım size de göstereceğiz arkadaşlar. Şöyle bir yürüyelim. Şey gelene kadar. Ondan sonra bir yere oturup bakarız. Böyle sağlı sollu. Görüyorsunuz böyle sağlı sollu kafeler var böyle. Buranın böyle has bir stilinde. Böyle atipik dekorlarıyla. Çok değişik bir havası var. Orijinal dekorlar var. Böyle boyamalar. Böyle yol boyu. Böyle devam ediyor. Oo, kediye bak kediye. Bu da gelmiş trene bakacakmış. Şöyle bir manzara oluyor arkadaşlar. Böyle nereye kadar sürüyor bilmiyorum. Ama bayağı bir uzunluğu var. Böyle rengarenk bir ambiyans var. Hava dün akşam bayağı serindi. Biz de uzunları giydik. Şimdi sıcak olmaya başladı. Yolda dağda bayağı soğuk olmuştu.
Böyle görüyorsunuz. Bitkilere çok önem veriyorlar. Çok süslüyorlar. Oo, horozlar beni geziyormuş burada. Bakın bakın buna. Burada ayakkabı boyacısı. Burada bütün işler sokakta yapılıyor. Hello. <laughs> Arkadaşlar böyle devam ediyor. Hepsi de kafe yani. Buzlu kafe, buzlu çay, kola, bira ne isterseniz var. Böyle gidiyor. Böyle bu devam ediyor. Ama kafeler belirli bir kısmında. Ondan sonra orada ileride bitiyor. Yani bu tarafa gitmeye gerek yok. Biz
Lui come gode il tassista per il ancora.
Didi anladığıma kadar şey kafeler şuralarda bitiyor. Ondan sonra tren normal normal yol olarak devam ediyor.
Evet.
Uca kadar gitmeye gerek yok.
Yok.
Biz şöyle dönelim gene. Güzel, beğendiğim bir yerde hop otur bana sormadan. Tamam mı? Tren gelene kadar bekleriz. Bir kahvemizi içeriz. Bir de saatlere bakarız. Kaçta geliyor? Böyle arkadaşlar. Şimdi treni bekleyeceğiz. Biraz uzun sürecekmiş. Hemen gelmiyor. Onun için size şöyle bir güzel dekorları, pencereleri şöyle göstereyim yakından.
Böyle çiçekler çiçekler. Şimdi biz buraya oturduk şöyle bir. Şöyle bir buzlu kahve yap içiyoruz. Bakalım. Yarasın. Güzel mi tadı? Hadi arkadaşlar. Sonradan buluşuruz.